Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin güzel insanları. Ben e, içim dolu, kısa ve öz bir şey söyleyeceğim. Selam olsun Doğu Türkistan, kahrolsun zalim Çin diyenlere selam olsun. Ben dedem Oğuz Kağan Ahla'da Uç Bey'ini Alparslan'ı gönderdiği zaman bin yetmiş birde Malazgirt Zaferi, Roman Diyajen'i bir ordu ne diyorsunuz? Bir insan bin kişilik orduyu yok etmiştir. on kişi beş kişi demeyin. Peygamber Efendimiz de Uhud'da, Heyber'de yirmi kişiydi. Zalimler milyonlarcaydı. Ölüm emri gökten geliyor. Allah'tan geliyor. Korkmayın. Savaşın. Allah savaşanları sever. Kimi sever? Cihat yolundakileri sever. Doğu Türkistan. Şu anda diyoruz ya, hani odalarınızda oturuyorsunuz. Mazlum Doğu Türkistan ne yapalım ya Rabbi, dua etmeyin. Erbakan Hoca ne yapıyor? Namaza gerek yok, duaya gerek yok, savaşın. Cihad edin. Erbakan Hoca rahmetli şunu demişti. Bosna Hersek İzzet Ali Begoviç'e. Bu devletler arasında gizli sırdı. Ama Erbakan Hoca sırrı açtı. Benim orada din kardeşlerim dedi. Ne lazım? Dua etmeme gerek yok dedi. Silah gücü lazım. Para gönderdi. Yardım gönderdi. Bayırbucak Türkmen Dağı'na. Devlet otoritesi yıkıldı diyorsunuz ya. Devlet otoritesi hiçbir zaman yıkılmaz. Bu devletimin yüzü güldür, bu devletimin yüzü kılıçtır. Yeri geldiği zaman. Ne diyorlar? Alparslan Türkeş'in talebesi bir gece ansızın gelebiliriz. Evet, geldi. Birisi ne dedi? P K K sizi tükürüyle boğar. Birisi ne dedi? Daha Abdullah Öcalan'ın heykelini yaptıracağız. Birisi ne dedi? Ben terbiyesizce konuşacağım. Ben götümü Y P G'ye, J P G, P K K'ya dayadım. Siz kimsiniz? Evet. Devlet o ana kadar sustu. Devlet bekliyordu. Aksakallardan emir bekliyordu. Ve bir gece ansızın gittik, hepsini aldık. Kodese koyduk. Ne oldu? Hani diyor ya Haydar Aliyev'in bir şey, ne oldu Faşiyan? He? Reks mi ettik, dans mı ettik? Türk'ün Cumhuriyeti hayalimdeki şey. Bana diyorlar nereye? Hedefin neresi? Kızıl Elma. Ayetullah Kuramatullah. Hedefim Turan. Turan Birliği. Şu anda Allah'a şükürler olsun. Turan ordusu kuruldu ama gizli. Bunu bilen tek en büyük Rus general. Biz ağzınızı açın diyor. Tayyip Erdoğan şu anda Turan ordusunu kurdu. Hedef Turan Kızılelma. Ölmezsem her zaman diyorum, duygusala bağlıyorum ama duygusallık yok bende. Çin Seddi'nin önünde atalarımın bindiği atlara binip orada gezmek, Oğuz Kağan, Cengiz Han, Osman Bey, Karahanlı. İlk Müslüman devleti Karahanlı'dır. Türk Cumhuriyetlerinde. Karahanlı'nın soyu kimdir? Doğu Türkistan'dır. Doğu Türkistan bir Suriye olamaz. Doğu Türkistan bir, diyorum ya, Mısır. Şu bu olamaz. Doğu Türkistan kurttur. Milleti kurttur. Savaşçıdır. Bağımsızlığını çocukluklarından beri yapmıştır. Hür yaşamıştır. Hür. Eğer ki Çin zalimi Doğu Türkistan'dan tek başına gelseydi Çin diye bir devlet kalmazdı. Hangi kahpeler yandaş oldu? Savaşıyorlar ya şimdi. Amerika, Rusya, Çin, Fransa. Bunlar birleşip Doğu Türkistan'ı ablukaya aldılar. Ve niye aldılar? Bunu düşündünüz mü? Doğu Türkistan'ın arazisi, coğrafyası çok büyüktür. Çok zengindir. Çünkü Çin şu anda niye zengin biliyor musun? Doğu Türkistan'ı aldığı için madenlerini kullanıyorlar. Oradaki kardeşlerimi kullanıyorlar. Para vermiyorlar. Orada bir Osman, bir Kamil, bir Kürşat koyamazsın. Koyduğun zaman idamdasın, yargılanırsın. Şimdi diyorsunuz ki falanca Doğu Türkistanlar orada savaşsaydı. E, şerefsiz hainler. Siz Türkiye Cumhuriyeti ben Bayırbucak'ta savaşırken yanımda mıydınız da? Diyordunuz ki ne işiniz var Suriye'de? Benim askerim orada olmasaydı şu anda doçkalarla P K K kızları abrolarda geziyordu. Ye, diyorum ben. Beni her gün ölüme te- tehdit ediyorsunuz. Edin. Bir Türk'ü güldürmek istiyorsan ölümle tehdit edin. Zalim, P K K, Y P G, J P G, FETÖ'nün itleri, kurdun dişine kan bulaştı bir kere. Biz dağdayız, sahadayız. Her yerdeyiz. Ölüm zırhını giymişiz. Tekbir diyenlere, Allahu Ekber diyenlere ben ölümden korkmadım. Hazreti Hamza'nın sözünü söylüyorum son kez. Gözümün bir şey, gördüğü bir şeyden korkmam. Korkmam da Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu davaya cihad eden bacılarım, kardeşlerim, ablalarım, Allah sizden razı olsun. Burada bitirmeden önce Doğu Türkistan Cumhurbaşkanı Abdülbuğrahan Osman Bey şu anda hedef tahtasında. Ama o ne yaptı biliyor musun? Yılmadı. Rahmetli onu gördüğüm zaman Muhsin Yazıcıoğlu aklıma geliyor. O istemez mi vatandaşa? Çanta çanta para geliyordu ona. Sizin ihtiyacınız varsa ben vereyim dedi. Hain Çin'e bu dikildi. Şimdi Çin korkuyor. Lan şerefsiz Fatih Bozdurak, Fox T V, Halk T V, Yol T V, La zoruma giden bunlar değil ha. Zoruma giden T G R T sensin sen. Enver Ören'in kanalısın lan. Şerefsiz pezevekler. Siz neyin peşindesiniz la? Vatanı satarsan, vatan olmazsa, bayrak olmazsa neyin hesabını yapacaksın siz? Kimin hesabını yapacaksın? Ben de ben şunu öğrendim on altı yaşındaki çocukken. Babam bayrak, anam toprak. Babam gibi yükselmişim, toprağa anam gibi inmişimdir. Çünkü her canlı ölümü tadacaktır. Eğer ki son sözüm bu davadan vazgeçersem Büyük Türk yeminle diyorum. Gök girsin, kızıl çıksın. Selamünaleyküm, esselamunaleyküm.